Siz hepinize selam olsun dostlarım, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Normalde sizleri mutlu etmek, eğlendirmek ve güldürmek için açtığım bu kanalda sizlerin dertlerini dinlediğim, kendi dertlerimi paylaştığım, acılarımıza ortak olan bir seri yaptık. Ama bu seriye devam etmeden önce size sormam gereken çok önemli bir şey var. Bunu gerçekten çok uzun zamandır düşünüyorum ve ne zaman söyleyeceğime asla karar veremedim. Ama bugün söylemek zorundayım arkadaşlar. Seriyle ne alakası var demeyin, gerçekten çok alakası var. Ayak numaranız kaç?
Kırk iki.
Çok üzüldüm. Çok kırıldım. Evet. Ne oluyoruz? Belki ben alışkın da değilim, ondan da olabilir.
Neyse arkadaşlar, videoya başlamadan önce gülmemiz gerektiğini düşünüyorum. Gerçekten çok üzgün bir seri var. Ben okurken bile çok duygulandım. İnşallah ağlamam. Ağlamamak için kendimi zor tutuyorum baş
Şerefsiz evladıyım. Ağlamamak için kendimi zor tutuyorum.
diyebileceğim bir seri. Muhtemelen bu videonun sonunda agalarımız ağlayarak otuz...
Güldür güldür. Güldür güldür.
Bu arada izlenmeler düştü. Sempatiko bitiyor. Arkamızdan konuşanlar önümüzden yiyor. Bak bu aralar bize çok laf atılıyor. Bak oynarım sizinle. Kızdırmayın beni. Çünkü bunların hepsi...
La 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 la.
Eğer bu videoyu beğenirsen sağlıklı, huzurlu ve mutlu hayatın olsun. İyi seyirler. Başlıyoruz arkadaşlar. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Hayatımın en üzücü abi annemin olmaması. Babamın evlendiği kadın yani üvey annem dört yıldır bizimle, ilk yıllar iyiydi fakat son iki yıldır yapmadığını bırakmadı. Yalanlar, iftiralar, daha bir sürü şeyler. Dövüyor beni fakat babam eve gelince babama yalanlar atıyor işte. Hayatta herkesin kaderi aynı olmayabilir. Tek mutluluk kaynağım sensin abi. Ne zaman canım sıkılsa açar Sempatiko izlerim. Sadece sıkıldığımda değil, her YouTube'a girdiğimde seni seviyorum abi, seviliyorsun. Ben de seni seviyorum kardeşim. Kardeşim bu videoyu babana göster, tamam mı? Merhaba, iyi günler. Hani benim de annem babam ayrı. Burada senin yapman gereken şey, yani o çocuğu sen yaptın ya, arkasında durman, onu desteklemen gerekiyor. Tamam mı? Sonra bulduğun bir kadınla değil, oğlunu destekleyeceksin. Eğer babaysan tabii gerçekten. Öyle iskele babasıysan ayrı. Oğluna inan. Eğer sen de üvey annesi beni izliyorsan vallahi seni polise şikayet ederim. Bak ciddi samimi söylüyorum. Yapmayın ha, bunu yapmayın. Bak ben bu konularda biraz şeyimdir. Aile konularında birazcık böyle duygusal yaklaşıyorum. İnsan gibi durun. İnsan olun. Tamam mı? Bu tarz durumlarınız varsa da benimle paylaşın. Hatta yapabileceğim bir şey varsa yemin ederim bak Allah şahidim olsun ki yaparım. Türkiye'nin, dünyanın neresindeyseniz yapabileceğim bir şey varsa yaparım. Tamam mı? Hadi neyse ikinciye geçelim arkadaşlar. Abi olay şu. onuncu sınıfım o zamanlar. beş arkadaşımla anlaşmıştık. Geziye gidecektik. Gezi ücreti iki yüz liraydı o zaman. Üçü maddi sıkıntıda olduklarını söylediler. Ben de anlayışla karşıladım ve onların yerine parayı verebileceğimi, sonradan ödeyebileceklerini söyledim. Hepsi de kabul etti. Geziye gidildi, güzeldi de. Sonrasında iki ay geçti. Ben de paraya sıkışmıştım. Onlardan borçlarını en azından bir kısmını ödemelerini istedim. Ama vermeyeceklerini söylediler. Allah'ım yarabbim ya Resulallah. Sonra parayı ödememek için yapmadıklarını bırakmadılar. Bana iftiralar attılar, yalanlar söylediler, montajlı fotoğraflar gösterdiler. Pasif, cılız biri olduğum için yapmadıklarını bırakmadılar.
Kolumu kırdılar. Ben bunları sakladım, içimde tuttum. Çünkü korktum ya da daha fazlasını yaparlarsa diye. En sonunda edebiyat hocam bana yapılanları öğrenip aileme haber verdi. Bu olaylardan bir yıl sonra okulumu değiştirdim ama inanıyorum ki onlar cezalarını görecek ve iyilik kazanacak. Şimdi bak bir şey söyleyeceğim. Belki ilkokulda ve ortaokulda, belki lisede iyi bir öğrenci değildim. İyi bir insan değildim. Ama her zaman güçsüzün tarafında durdum. Burada tabii ki güçsüz olarak seni kastetmek istemiyorum ama şunu söyleyeyim. Bazı insanlar aile yetiştirmesi sebebiyle saldırgan veya ne bileyim pasif olabiliyorlar. Senin pasif ve cılız olduğunu bildikleri ve seni suistimal edebileceklerini düşündükleri için seninle arkadaşlık kurdular. Bunlar var ya, bunlar babadan oğul nesil, bunlar var ya, bunların ben var ya o kadar çok şey söyleyebilirim ki bu tarz insanlara. Beni ezemediler. Bu zamana kadar beni hiçbir zaman ezemediler. Çünkü hiçbir zaman korkmadım. Bunlar var cesur insanlar değiller he. Allah çarpsın bunlar cesur insanlar. Bunlar bunlar gücü yetebileceğine böyle bulaşırlar. Gücü yetemediğini gördüklerinde kaçar giderler. Bunlar korkak yaşlar bunlar. Delikanlı insan nedir biliyor musun? Yanındaki arkadaşını kollayabilen, onun için canını bile verebilecek olan insandır. Korkak insanlar da böyle şeyler yaparlar. Bomba gibiyim vallahi, bomba gibiyim.
Dikkat et kesmeyeyim ha.
Annemin hayatının gerçeğini kabullen, asla onlar gibi olamayacaksın. Abi ben kalp hastasıyım.
Anlatamıyorum kimseye derdimi.
Bir annenin evladına bunu söylemesi, annesinin de üzüldüğünü ama güçlü olması için bunu söylediğine eminim bu arada. Allah'tan ümit kesilmez güzel kardeşim benim. Nenemle yaşıyorum abi ben. Annemle babam ona bıraktı beni. O çok yaşlı ama çok iyi biri. Maddi durumumuz kötü. Devletten destek alıyoruz. Üstüm başım hep eski. Ya durumu iyi olanlar veriyor ya da Kızılay kutularından falan alıyoruz. Neneme baskı yapamam, onun suçu yok. Sınıftakiler üstümdekileri görünce gülüyor, alay ediyor. Bir büyü yok muydu falan diyor. Duymamazlıktan geliyorum. Bedenler bazen tam olmuyor çünkü. Nenem pazar kapanırken gidiyor, yerde ezilen meyveleri, sebzeleri falan topluyor. Geçen bir çocuk görmüş, sınıfta çok alay etti. Ben içime atıyorum. Neneme söyleyemiyorum, kızamıyorum, başına bir şey gelir diye. Ama artık çok üzülüyorum. Ne doğru dürüst anne babam var, ne bir hayatım. S dört mini kullanıyorum. Onunla dahi alay ediyorlar ama o bile lüks benim için. Bir gün her şey çok güzel olacak benim için.
Bir gün her şey çok güzel olacak. Bir gün her şey çok güzel olacak. Bir gün her şey.
Söyle yağmur söyle değmeden yüreğime, söyle gökyüzüne o nerede?
Bir gün her şey çok güzel olacak, tamam mı? Sen ümidini kesme Allah'tan. Teneffüste tuvalete gittiğimde sıra arkadaşım sevdiğim kıza dayıyordu. <laughs> Allah'ım ne? Ne yaşıyorsun sen? Ne alaka? Ne alaka? <laughs> Allah'ım yarabbim. <laughs> Yazış stilini s**eyim senin. <laughs> Devam. Yaşadığım bir olay değil ama gördüğüm bir olay. Bu olay geçen hafta yaşandı ve gerçekten içim acıyor. Ablamla evde beraberdik. Bir de babaannem vardı. Ablamla telefona bakarken annem aradı.
Gözleri yaşlı yaşlı babaannem ölmüş dedi. Annemin babaannesi. Bir gün sonra sabahın köründe gittik memlekete. Orada dedemlerin evine gittik ve üzüldüğüm yer burası işte. Koskocaman yetmiş yaşında adam bağıra bağıra ağlıyor. Anne diye gürlüyordu. Gerçekten içim çok acıdı. Sonra ağlaması bitti, oturdu ve o an o görüntü neredeyse beynimi sarstı ki görüntü şu. Dedem çocukken annesiyle olan bir fotoğrafa bakıyor. Ah annem, senin hiç ölmeyeceğini düşünürdüm diyordu. Çok üzüldüğüm bir olaydır. Güzel la. Ah annem, senin hiç ölmeyeceğini düşünürdüm. Hani derler ya böyle annelerimiz. Ben yirmi altı yaşındayım mesela, annemin yanına gidiyorum bazen. Diyor ki sen benim diyor küçük oğlumsun diyor. Garip, vallahi garip. Durumumuz yok, tipim de iyi sayılmaz. Zaten bunu yüzüme çok vuruyorlardı. Özellikle ilkokulda. Yapmayın dedikçe yapacaksınız zaten belli. Yapmayın ama yapmayın arkadaşlar. Gerçekten insanların bak fiziksel özelliklere dalga geçmeyin lütfen, rica ediyorum. Ama en burada en adi kişiye de sesleniyorum. Bunu yapmayın abi. Çünkü kimse yani doğarken dediğim gibi katalog yok elinde. Kendini seçmiyor yani. O şekilde doğuyor. D N A'sı bu, genetiği bu. Kimisi böyle işte renkli gözlü sarışınken kimisi benim gibi böyle kara kara bir adam olabilir yani. Bunlar dert değil. Bunlara takılmayın. İnsanın burası güzel olsun. Kalbi güzel olsun. Yapmayın abi. Babam ben küçükken annemden ayrıldı. Bunu anlarım ama yeni ailesi o kadar mutlu ki beni unuttu. Baba deme ona ya fazla. Hatta benden utandığını düşünüyorum. Son iki senedir görüşmedik. Oysa ki aynı şehirdeyiz. Bir kıza açılabilecek ne cesaretim var ne param. Annem benim her şeyim. Derler ya ana gibi yar olmaz. Onunla akşamları dizi izler, çekirdek çıtlarız. Sohbet eder, kahve içer, gülüşürüz. Arkadaş gibiyiz. Beni koşulsuz seven tek insan. Bir gece yarısı yoğun bir öksürük sesiyle irkildim. Bardak kırılma sesi geldi ve hemen annemin yanına koştum. Öksürüyordu, ambulans çağırdım ve hastaneye yatırdık. Çok uzun zamandır geçiştirdiği ve beni üzmemek için bahsetmediği bir nefes problemi yaşıyordu. Annem akciğer kanseri olmuş ve tüm vücuduna yayılmıştı. Özel hastanede iyi doktorlar ile bir şansı var gibiydi. Babamı aradım ve umursamadım. Baba diyorum halen. Baba mı? Böyle babalık mı olur be? Annem her şeyim, yanından asla ayrılmadım. Bir sabah kahve molası için kafeteryaya indim. Uyuyakalmıştım. Annemi görmek için kendime geldiğimde canım annem hayatını kaybetmişti. Ben kimsenin sevmediği o çocuk onu koşulsuz seven annesi olmadan ne yapacak? Belki bu sosyal medyadaki, bu hayattaki son yaşam belirtim. Beni hiç kimse sevmedi. Senin beni sevdiğin gibi canım annem, yakında buluşacağız.
Annem annem sen üzülme, sözlerin hep yüreğimde.
Ah. Başın sağ olsun kardeşim benim. İnan bana seni annen kadar çok sevecek birisini bulacaksın. Ama güçlü kal, salak saçma şeyler de düşünme.
Şimdi okuyacağım yorum çok ilgimi çekmişti benim. Normal yorum olarak atılmamış, bana cevap olarak atılmıştı. Okuyunca bayağı kötü oldum. Çünkü bu arkadaş bu hikayede öyle bir sarsılmış ki ben çok net bunu hissedebiliyorum. Hani kurgu olmadığına yüzde yüz emin olduğum bir hikayedir. Abi ben dokuz yaşındayken babam bizim evi terk etti. Bir tane de cam kemik hastası ablam var ve annem. Cam kemik hastası bu arada inanılmaz kötü bir hastalık. Allah kimsenin başına vermesin. Bildiğim kadarıyla kemikleri cam kadar böyle zayıf, hani hemen kırılabiliyor. Gerçekten zor bir hastalık. Ablanın da Allah şifa versin. Bize boşanma davası açtı. Dava hala devam ediyor. iki bin on dokuz yılında açtı davayı. Öyle şeyler söylüyor ki duruşmada hala aklım almıyor. Neymiş? Hakim bey benim evimde yaşıyorlar falan diyor. Bizi sokağa atmaya çalışıyor. Abi evi terk etmeden önce öyle kavgalar oluyordu. Benim çocukluğumdan beri evde olmayan şey kalmadı. Onu tuvalette on beş dakika kilitli bırakıp karanlık korkusunun oluşmasını sağlar mı? Sırf bu olaylar yüzünden on iki yaşıma kadar asosyal oldum abi. Kimseyle konuşamıyordum abi. Ben de öfkemi atmak için karateye başladım. Annem sürekli evde ağlıyordu. Annemin yanında oldum. Biz sırf üç buçuk sene boyunca sadece makarna, ekmek, su yemek zorunda kaldık. Ben en sonunda boğazımızdan bir güzel lokma geçsin diye tabletimi satmaya karar verdim. Annem beni engelledi ve ablam ile annem sonunda işe başladı. Peşimize adam taktırdı, yapmadığı şey kalmadı. Yalnız şunu bilmiyordu. Onun yaptıkları içimde büyük nefret ve intikam duygusu oluşturuyordu. Okulda babamın numarasını istediklerinde donup kalıyorum. Eğer şu hikaye gerçekse ki bence gerçek. Bilmiyorum, ben öyle hissediyorum. dokuz yaşında bir çocuğun yaşadığı şiddete bakar mısınız? Yani bu fiziksel olarak da var ama zihinsel olarak bu hiçbir zaman unutulmayacak. Burada kalacak. Ben hatırlarım. O da hatırlar. Bunlar geçmiyor. Bunların izi geçmiyor. Buradan ailelere sesleniyorum. Bakamayacaksanız doğurmayın. Bu oyuncak değil la. Can bu, can can. Can taşıyor. O çocuklar can taşıyor. Senin canını taşıyor. Senin kanını taşıyor. Senin D N A'nı taşıyor. O kötü, salak, aptal diye dışladığınız çocuklar sizin zekanız sayesinde bu şekilde ilerliyor. Biliyor musunuz? Bunun farkında mısınız? Okuyun oğlum. Açın kitap okuyun la. Bir çocuğa bunu yaşatmayın ha. Bunun var ya vebalini hiçbir zaman ödeyemezsiniz. Bir çocuğun hayatını mahvetme hakkınız yok. O çocukların da bir başkasının hayatını mahvetme hakkı yok. Anladınız mı? Bu böyle gidiyor işte. Hatırlıyorum. Küçükken çok öfkeliydim mesela. Çünkü dolardım böyle. Ne öğretmenlerim yanımda durdu. O zamanlar şimdi kimseyi burada zan altına bırakmayacağım ama ailem de beni çok zor duruma sokuyordu. Ailemden öfkemi atamıyordum. Öğretmenlerimden öfke atamıyordum. Öfkemi atabilecek birilerini arıyordum. Bu beni kötü bir öğrenci yaptı. Hiperaktif yaptı. Öğretmenlerim yanında durmadı. Üniversitede beni tanıyan bir hoca çıktı ya. Anladınız mı? Hani daha bunun ötesi yok. Ve beni anladıktan sonra sınav notlarım, vize notlarım bir anda sınıf birincisi oldum ben. Sadece bana inandı. Çocuklarınıza inanın. Onların yanında durun. Onları sevin, sayın. Öğretmenlere de sesleniyorum burada ne? Bu aptal, bu hiperaktif, bu yaramaz deyip geçiştirmeyin ya. Kafasını okşayın, yanında durun. Bak yemin ederim o çocukların içinde büyük travmalar var. O yüzden yapıyorlar. Ben burada da görüyorum. Bana sallıyorlar, küfür ediyorlar. La oğlum etsinler la. Eğer içindeki öfkeyi bu şekilde atabilecekse etsin. Çocuğun canı sıkkın. İlgi istiyor, ilgiye muhtaç. Ben gösteriyorum. Bana küfür eden bir kişiye olsun şu güne kadar asla kötü bir yorum yazmadım. Neden diye sordum bile oldu. Ya neyse ama <laughs> Allah'ım çok sinirleniyorum ama. İlkokul ikinci sınıftaydım. Cılız ve sıskaydım. Diğer öğrencilerin zorbalığına uğruyordum. O gün Oğuzhan ile tanıştım. Agam benim geldi ve onları dağıttı. Lan Oğuzhan adamsın lan adamsın. O gün dost olduk. Aynı liseyi tutturduk. Her şeyimiz aynıydı. Ne kız ne başka bir şey agamla aramıza giremezdi. Ama onun son günlerde halsiz ve mutsuz olduğunu görmeye başladım. Ailemden biriydi. Herkes onu kardeşim gibi kabul etmişti. Bir gün lavaboya gitmek için öğretmenden izin istedi. Takıldım peşine. Öksürürken kan geliyordu. Canım agam kanser olmuştu.
Önce saçları gitti. Ben de kestim. Canım agamla her gün birlikteydik. Okulu falan boş vermiştim. Ama bir sabah ağlayan Meral teyze hayata gözleri yumduğunu söyledi. Biz aramıza kimseyi sokmayacağız diye yemin ettik. Kan kardeşi olduk. Aramıza ölüm girdi ama elbet bir gün kardeşim. Agalar her şeydir. Agalar her şeydir. Sevgilim yatakta bana toz ol dedi. Neymiş efendim? üç billurum varmış. <laughs> Oğlum ne diyorsun amına? <laughs> üç billur. <laughs> Hayal ettim de biraz. <laughs> Eyvallah birader. Açıklaman için teşekkür ederim. Askere giderken canımdan çok sevdiğim bir sevgilim vardı. Birlikte yaşıyorduk. Ben yetimhanede büyüdüm. Onu hep ailem olarak gördüm. Çünkü en büyük hayalim bir aile sahibi olmaktı. Döndüğümde işe başlayacak ve hayatımızı kuracaktım. Bir kız bir erkek çocuk istiyordum. Vardı bir ailem be. Oraya gittiğimin ilk haftaları acemilikte çok ilgiliydi. Sonrasında ilgisi azaldı ve mesajlarıma kayıtsız kalmaya başladı. Zaten burada psikolojim alt üstü. Çarşı izinlerini burada sürekli iptal ediyorlardı. Memleketine gitmek isteyenleri göndereceklerini söylediler. Ben de sürpriz yapmak için haber vermedim. Birikmiş param vardı. Ona en sevdiği kelebek kolyesini aldım. Güzelce süslendim ve evime gittim. Sabah on gibiydi. Yatak odamızda kardeş gibi gördüm mahalle dostum ve o uyuyorlardı.
Sen miydin sevgilimi çalan? Anladım ki dostluklar yalan. Sen olamazsın bu canımı acıtan, beni sırtımdan vuran.
Of! Of be of! Bizim yatağımızda boğazım düğümlendi, konuşamadım. Açıklama yapıyorlardı. Terk ettim oraya. Çok canım acıdı. Cidden ne yapacağımı bilemedim. Bir de bana açıklama yapmaya çalışıyorlar. Yatacak yeriniz yok be sizin.
Ulan ne hayallerimiz vardı be baba. Hepsi ahirete kaldı. Vay dünya vay.
Ya ayrıl anasını satayım. Ne yaş- <laughs> Oğlum aldatmayın la, aldatmayın. Kendinizi aldatırsınız. Bunu yapmayın. Sen bir başkasını aldattığını düşünürken aslında kendini aldatıyorsun. Haberin yok senin. Anladın mı? Sen zeki değilsin. Allah aldatanları sevmez. Bunu kendine yapma. Anladın mı? Hiçbir zaman mutlu olamazsın. Yapma. Her zaman tedirgin olursun. Nasıl kendini yapıyorsan kendine de yapıldığını düşünürsün. Bunu yapmayın. Kötülük bulaşıcıdır. İyilik gibi. Sakın kendinize gelin ha. Gidin tövbe edin. Benim sevdiğim bir kız vardı. Biz o zamanlar altıncı sınıftık ve ona çıkma teklif ettim. Ve ona verdiğim çiçeği yüzüme attı ve Allah canımı alsın da kurtulayım, senin yüzünden bütün okula rezil oldum, senin kadar iğrenç bir insanla benim sevgili olabileceğimi mi düşündün dedi. Defalarca kere konuştuk ama hiçbir zaman insanoğlu akıllanmaz. Güzellik, çirkinlik, tatlılık, bu kavramları kim ortaya sundu? Ha? Neye göre, kime göre? Ha? Ya insan ol la. Bak azıcık insan olun ama kodumun yerinde azıcık insan olun la. Bu dünyada insan ol. Sahte bir dünya la bu. Gideceğiz, hepimiz gideceğiz. Ebediyet yok bu dünyada, yok, ölüyor. Kral da ölüyor, padişah da ölüyor. Sadrazamın herkes ölüyor, herkes. Bu dünyanın sonu yok arkadaşlar. Herkes doğar, yaşar, ölür. Bu kadar basit. İster zengin ol, ister fakir ol. Öleceksin. En kralı da ölmüyor mu? Ölüyor.
Hani bu kadar ego ne? Sen kimsin? Hayırdır la? Benim kardeşimi nasıl rezil edersin? Sen asıl rezil etmişsin onu. Ya insan gibi de ki hani çiçeğini kabul et. Ya gerekiyorsa at a**ına kodumun, sonra çiçeği git at. Ama o an kabul et. Nezaketen et la. Nezaket diye bir şey var oğlum, öğrenin la bunları. Nezaketen al çiçeğini, teşekkür ederim de. Ama de hani ben başkasını seviyorum de. Ya da hani senden hoşlanmıyorum, senin kalbini kırmak istemiyorum.
Git yani. En sonunda sana zarar vermek zorunda kalacağız.
<laughs> Çok pardon, özür dilerim, konu bir anda şey oldu. Yapmayın abi, gerçekten yapmayın ya. Bak o an bunlar çok üzücü şeyler oluyor. Mesela başka bir zaman hiçbir kıza açılamayabilir bu çocuk yani. Yapmayın ya, bunu yapmayın ya. Ne diyeyim ki yani. O günden bir hafta sonra okuldan eve gelirken komşunun başını sağ olsun demesiyle annemi kaybettiğimi anladım. Ne? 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 Allah'ım! Ben böyle bir şey tahmin etmedim lan bu hikayenin. Allah yardımcın olsun güzel kardeşim. Allah kahretsin, mevzuya bak. Başın sağ olsun. Sevdiğim kız gay çıktı. What? Kız olduğuna emin misin birader? Evet dostlarım, videonun sonuna geldik. Bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsan beğenmeyi ve abone olmayı unutma. Sizleri çok seviyorum ve üzüntülerinizi anlayabiliyorum. Kendinize çok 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 iyi bakın. Esenle kalın.
So best friends got each other's back. We used to cruise around with a bass to the max.